Evet, günaydın Samsun'da şimdi Gelecek Partisi Samsun Büyükşehir Belediyesi Başkan Aday Adayı Sayın Mustafa Yeşilyurt var. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Gürkan Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Yoğunuz biraz tabii.
Hı hı.
Süreç artık seçim sürecine girdik. Yerel seçim sürecine doğal olarak e, bu sebeple yoğunluğumuz daha da artarak devam edecek. Öyle görünüyor.
Tabii tempo yoğun, dediğiniz gibi çalışmalar başladı. Dilerseniz önce sizi biraz tanıyalım.
Mustafa Yeşilyurt ben.
Size değinelim. Mustafa Yeşilyurt tanıyalım.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz Samsun Kurugökçe Köyü'nde doğdum.
Evet.
E, siyaset bilimi ve kamu yönetimi mezunuyum. Aslında bunları defalarca e, tekrarladık. dört yıldır Gelecek Partisi İl Başkanlığı'nı yapıyorum. Gelecek Partisi'nin aynı zamanda kurucusuyum. E, daha önce farklı siyasi partilerde uzun yıllar siyasi görevler yaptıktan sonra da e, biraz e, belki meslek de denilebilir benim açımdan siyaset bilimi ve kamu yönetimi okumamız sebebiyle de biraz e, memleket meselelerine duyarlılık ve e, ideallerimiz ülkemiz adına bu sebeple aktif siyasete çok genç yaşlarda girdik ve e, dediğim gibi uzun yıllar farklı siyasi partilerde görev yaptıktan sonra Genel Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'nun e, bizleri davet etmesiyle o günkü koşulları bütün bir milletimiz çok iyi hatırlıyor. O baskı ortamının, efendim o e, siyaset ikliminin e, bozulması ve ekonominin artık bozulmaya yüz tuttuğu e, dönemlerin ve iki bin on altıdan sonra özellikle Başbakanlığı bıraktıktan sonraki ülkemizin o e, zor bir e, kulvara girmesi sebebiyle yeni bir parti kurma ihtiyacı Genel Başkanımız ve bizler tarafından e, ortaya konuldu ve bizler Gelecek Partisi'ni Genel Başkanımızla dört yıl önce kurduk o zor koşullarda ve aktif siyasete devam ediyoruz. on dört Mayıs seçimlerinde Gelecek Partisi kontenjanından, Cumhuriyet Halk Partisi listesinden Millet İttifakı biliyorsunuz milletvekili adayı olduk. Üçüncü sıra milletvekili adayı olarak o süreci de tamamladık ve yeniden il başkanlığı görevine devam ediyoruz. Bundan sonraki süreçte de bakacağız. Yerel yönetimlerle ilgili bir takım çalışmalarımız var. Adaylarımızı açıkladık bazı ilçelerde. Terme'de on beş yıllık deneyimi olan çok değerli kardeşimiz Hacı Bilal Aslan daha önce yine aktif siyasette görev yapmış. Hatta on beş yıllık belediye deneyimine sahip çok değerli bir kardeşimiz. Terme'yi kazanacağından da hiç endişem yok benim. Yine bizim kurucu ilçe başkanımız da aynı zamanda. Yine ilk adımda Yaşar Güngör Bey'i açıkladık, mali müşavir. O da çok değerli, azimli bir kardeşimiz. Hı hı. İlk adımda onun da adaylığını açıkladık. İlk adımda da şehrimizin tabii özel bir ilçesi ilk adım biliyorsunuz Cumhuriyet'in kuruluşunun ilk adımlarının atıldığı, fiziken adımlarının da atıldığı yer olan ilk adımda. İlk adımın da bu makus talihini değiştirebileceğine inanıyoruz ve vatandaşlarımızdan çok da güzel e, efendim destek alıyor açıkladığımız günden bu yana. E, ve bu süreci biz devam ettiriyoruz. Yani tüm ilçelerde belediye başkan adaylarımızı, aday adayından ziyade biz iki ay önce bu süreci başlattık. E, aday adaylığı sürecini aslında resmi takvim başlamamasına rağmen biz dört yıldır sahadayız, dört yıldır çalışıyoruz ama e, aday adaylığı sürecini iki ay önce biz başlattık teşkilatlarımızla birlikte ve bu arkadaşlarımızı genel merkezimize sunduk. Gerek teşkilatlarımızda ve sahada bunların değerlendirmelerini yaparak genel merkezlerimize sunduk. Aday adaylığı sürecinden daha e, efendim ileri bir noktada adaylığını açıklıyoruz. E, önümüzdeki günlerde de diğer ilçelerimizde adaylarımızı açıklamaya da devam edeceğiz. Böyle bir giriş yapmış olayım. Bir konuya da burada e, değinmeden geçmeyeyim. Özellikle son günlerde yaşanan Gazze'deki zulme değinmeden de geçmek istemem. Çünkü siyasi e, şahsiyetlerin, sivil toplumların bu konuda çok da <clears throat> e, önemli e, efendim söylemlerde bulunmaları, eylemlere geçmeleri, hatta iktidarların eylemlerde bulunmaları çok önemli. Maalesef İslam e, coğrafyası bu konuda belki tarihinde en kötü imtihanını vermiştir. Onun yanında Türkiye özelinde de bizim sivil toplum kuruluşlarımız e, davayı dillerine pelesenk edenlerin, özellikle o, o e, sivil toplum kuruluşlarının da sessiz kalması aslında bizim e, ülkemiz için çok e, olumsuz bir e, örnek haline gelmiştir. Dolayısıyla davayı tanımlarken de doğru tanımlamak lazım. Buradan biraz yerel seçimlere giriş yapmak lazım. Yani önümüzdeki yerel seçimler aslında e, sadece bir beldenin seçimi olmaktan daha ileri noktada Gazze meselesine, dünyadaki gelişmelere, bölgedeki meselelere e, bakmadan, onları anlamadan, ki özellikle Samsun'un bu konuda çok önemli bir tarihi geçmişi var. İşgale karşı direnen, ayağa kalkan bir şehrin herhalde Gazze'de bölgesinde yaşanan bu gelişmelere duyarsız kalması da mümkün değildir. Bu vesileyle İsrail'i bir kez daha lanetliyorum. Arkasındaki güçleri, batılı güçleri lanetliyorum. Ee, orada kadın erkek çocuk demeden efendim katlettiği e, insanlara terör uyguladığı bir terör devletinin yapacağı e, uygulamaları lanetliyorum. E, orada hayatlarını kaybedenlere de rahmet diliyorum. Böyle giriş yapmak herhalde daha anlamlı olacak.
Evet Mustafa Bey, e, tabii ki oradaki işgalci İsrail kuvvetlerini her gün biz de lanetler okuyoruz. Burada programımızda çokça değiniyoruz. Umuyoruz ki bu kanayan ve kanadıkça acıtan yara bir an önce son bulacaktır.
Evet.
Ama tabii ki gündem olarak şu an biraz da Büyükşehir Belediyesi üzerinden birkaç e, noktaya değinmenizi rica edeceğim.
Evet. Evet.
Nasıl oldu, ne zaman karar verdiniz? Evet, ben bu adaylığı yapmak istiyorum ya da aday olmak istiyorum, başkan olmak istiyorum dediniz. Çünkü zamanımız da biraz kısıtlı bugün.
Şimdi Gürkan Bey, anladım.
Buyurun.
Şöyle tabii e, her şeyden önce bir makam planlaması yapmamalısınız siyasette.
Evet.
Ben şahsen bunu yapmadım. Ama idealleriniz olması lazım. Eğer Cumhuriyet'in e, olduğu bir ülkedeki kurtuluş mücadelesinin verildiği bir şehirde siyaset yapıyorsanız idealleriniz için bunu yapmalısınız. İdealleriniz ise milletin refahı, huzuru ve dünyada onurlu birer vatandaş olarak yaşamasını temin etmektir. Bu yerelden başlar. Biz elbette ki makamlar için mücadele vermiyoruz, vermeyeceğiz de. Ama Elbette o makamlarda olmadan, o makamlar elde edilmeden bütün bu ideallerinizi hayata geçiremezsiniz. Dolayısıyla biz geçtiğimiz haftalarda burada bir program yaptık ve ben orada söyledim, muhalefet adına da söyledim. Artık sızlanma dönemi değildir. Milletimizin umudunu kaybettiği, özellikle iktidara oy verenlerin de umudunu kaybettiği, muhalefetin de umudunu kaybettiği bir dönemde topyekün seksen beş milyonun umudunu kaybettiği bir ülkede siz siyasete duyarsız ve siyasete yüzünüzü çevirip bakamazsınız. Yeniden bu toplumun umudunu yaratmak ve bunu yeniden sağlamak ve ayağa kaldırmak zorundasınız. Ben kongremizi on ikisinde gerçekleştirdik. Orada sen de ayağa kalk Samsun dedim. Sen de ayağa kalk. Ayağa kalkmalıdır. Samsun önce ayağa kalkmalıdır ki Türkiye ayağa kalksın. Dolayısıyla bizim adaylığımız ya da hedeflerimiz hep bu çerçeve içerisindedir. Nihayetinde biz makamlara hasret veya makamlar için mücadele eden insanlar değiliz. Olmayacak da. Dolayısıyla idealleri için mücadele edenler için o makamlar küçük birer ayrıntıdır. Ama elbette ki o makamlara da talip olmalısınız. Dolayısıyla biz şehrimizle ilgili dediğim gibi çok genç yaşlarda siyasete girdik. Şehrimizle ilgili bir takım zihni tasavvurlarımız vardır. Hı hı. İşte yani İsviçre'de ne eksiği var Karadeniz'in, Türkiye'nin ne eksiği var, ne olabilir? Tek eksiğimiz var, tembellik. Tek eksiğimiz var efendim planlama eksikliği, bilgiye değer vermememiz, özgürlüklerin kısıtlı olması, baskı ortamlarının oluşturulması, insanlar fikirlerini ortaya koymak için efendim çekiniyorlar, korkuyorlar. Hele böyle efendim bir otoriter rejim altındaysanız bu fikirlerini ortaya koyamazsınız. Biz buna öncülük yapıyoruz. Dolayısıyla Samsun'da da, Samsun tarihinde de biz büyükşehiri alarak, diğer belediyeleri de kazanarak Samsun'da yeniden Samsun'dan başlayarak Türkiye'nin bu efendim makus talihini ve toplumumuzun umutsuzluğunu, topluma sürekli umutsuzluk yayan bu siyaset anlayışının bir an evvel değiştirmek istiyoruz. Bunu yerelden yapmak istiyoruz. Türkiye'de siyaset tavandan değil tabandan e, şekillendirilir. Yani yirmi beş yıl önce e, başlayan siyasi akım artık e, sürecini tamamlamıştır. Bu seçim tarihi bir seçimdir. Ben bunu çok siyasi seçimleri tarihi olarak nitelendirmedim ama bu seçimi gerçekten tarihi olarak nitelendiriyorum. Çünkü artık o yirmi beş yıllık dönem bitmiştir. Siyasi kişiler, siyasi efendim anlayışlar artık bitmiştir. Yeni dönemin, yeni çeyrek asırın, yani yeni yirmi beş yıllık dönemin başlangıcının ilk adımlarının atılacağı dönemdir. Burada siyasi şahsiyetlerin cesur olması lazım, kararlı olması lazım, idealleri olması lazım, idealleri peşinde mücadele etmesi lazım, milletinin derdini efendim doğru anlaması lazım, şehrinin geleceğini doğru tasavvur etmesi lazım, doğru planlamalar yapması lazım. Biz de büyükşehirle ilgili elbette e, düşüncelerimiz her zaman vardı. Şehrimizle ilgili her zaman düşüncelerimiz vardı. Ve her alanda biz teşkilat olarak da bu çalışmaları dört yıldır da yaptık, tahlil yaptık. Her mahallesinde, her bölgesinde tahliller yaptık. Ve bu sebeple mevcut belediye yönetimini, bundan önceki belediye yönetimlerini görüyoruz. İşte yirmi beş yıl burada belediyecilik anlayışı yaşadık AK Parti döneminde. İşte yirmi beş yıl sonra geldiğimiz nokta kayıklarıyla işe gitmek zorunda kalan vatandaşlarımız. Dolayısıyla bir altyapı sorunu dahi çözemeyen belediyecilik anlayışının bir an evvel değişmesi lazım. O zaman buralara talip olmalıyız ve bu, bu, bu zihniyetleri, bu düşünceyi, bu efendim e, bilgiye değer vermeyen, bu ortak akla değer vermeyen bu yönetim anlayışının bir an evvel değişmesi lazım. Bizim adaylığımız, aday adaylığımız değil, adaylığımız tamamen bu ölçüde, bu çerçevededir. Onun için e, ben şuna inanıyorum. Bu seçim çok farklı bir seçim olacaktır. Bu seçimde siyasi kadrolar, yani siyasi kişiler, meclis listeleri, belediye başkan adayları siyasi partilerin logolarından daha büyük öneme sahiptir. Onun için bu seçimde ben Gelecek Partisi olarak gerek büyükşehirde gerekse ilçe belediyelerinde çok başarılı sonuçlar alacağımıza inanıyorum. Bundan hiç şüphem yok. Bunu vatandaşlarımızdan biz görüyoruz, geziyoruz, sahalardayız Gürkan Bey.
Evet Mustafa Bey, son bir değinmek istediğiniz nokta varsa çok önemli, bunu da söyleyeyim dediğiniz bir şey varsa onu alalım.
Ben
Yavaş yavaş süremizin sonuna geliyoruz.
şunu söyleyeyim Gürkan Bey, ben teşekkür ediyorum tabii programınıza davet ettiğiniz için.
Buyurun, rica ederiz. Buyurun.
Ee, siyasette şehirleri, beldeleri değiştirmek için önce siyasal iklimin değişmesi lazım. O iklimi değiştirmemiz lazım. Nedir o iklim? İşte demin bahsettiğim baskı iklimi. O baskı iklimini değiştirmeniz lazım. Eğer bu iklimi değiştirmezseniz, yani insanların birbiriyle ilgili fikir tartışması yapamadığı bir e, ortam varsa, siz istediğiniz kadar proje yapın, bunları hayata geçiremezsiniz. Dolayısıyla ben ayrı ayrı hem zamanımız da yetmeyecek, şehrin projeleri ve potansiyellerinden de bahsetmek isterdim ama öncelikle bu iklimin değişmesi lazım. İklim değişirse emin olun umutlar da yeniden yeşerecektir. Umudunu kaybetmiş toplumlara siz dönüp de efendim e, bir takım projelerden bahsedemezsiniz. Bunların hiçbir anlamı yoktur. Önce o huzur ikliminin, o umut ikliminin yeniden yaratılması lazım ki hep vurgu yapıyorum, Samsun bunun öncüsüdür. Samsun Kurtuluş Savaşı'nda umudunu kaybetmiş bir toplumun yeniden ayağa kalktığı şehirdir. Dolayısıyla biz bunu yüz yıl sonra bugün otuz bir Mart'ta inşallah yeniden yapacağız ve o umudu yeniden yeşerteceğiz. Önce iklimi değiştireceğiz. Sonra projelerimizi, projeksiyonumuzu, şehrimizi geleceğini nereye taşıyacağımızı vatandaşlarımızla birlikte planlayacağız inşallah.
Evet, Gelecek Partisi Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sayın Mustafa Yeşilyurt bizlerleydi. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.